Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere daha önce tanıttığım bir sistem vardı. Whalesmining, hem onun hakkında hem de bağlantılı olduğu ltc Mining hakkında bir şeyler söyleyeceğim. Zaten bunun için de ayrıca bir video çekeceğim. Bu 2 ayı buldu sistem. Birkaç gün içerisinde artık 2 ayını tamamlamış olacak ve 2 aydır hiç kesintisiz ve anlık olarak ödeme almaya devam ediyorum. Ciddi şekilde de yatırımlarımdan kar ettim. Özellikle ben her zaman söylüyorum stratejimi, benim iki tane hesabım olur ve ikisi de birbirine ref olarak bağlı olmaz. Çünkü riske atmam. Çok kazanacağım diye reflerle birbirine bağlayarak riske atmam. Ben kazandığım parayla yetinen, bana yeten şekliyle hareket eden birisiyim. Şimdi de sizlere 2 hafta sanırım oldu. Evet, 2 haftayı geçti aslında. Tanıttığım ilk çıktığı anlarda kanalıma hemen atmıştım ve sonra video çekmek nasip olmuştu. Bugün de normalde diğer küçük olan hesabımdan bir ödeme kanıtı göstereceğim ve sistem hakkında da bir şeyler söyleyeceğim. İlk önce şöyle withdrawal kısmına geçelim ve withdrawal'da dikkat etmeniz gereken bazı şeyler. Biliyorsunuz daha önce Bitcoin Cash'i, Ethereum'u eklemişlerdi. Şimdi bakın Dash, XRP bunlar zaten vardı. Bitcoin'in BNB ağıyla ödemeyi kabul ediyor ve ödeme de yapıyor. Sistem güncellemelerini yaptı. Bu sistem ve LTC'den artık önümüzdeki aylarda şunu bekliyorum. Büyük ihtimalle olursa da uyaracağım. Sistem belki token çıkarabilirler. Token çıkardıkları an sistemlerden çıkacağız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bunları özellikle söylemek istedim. Bu videoyu da aslında hem ödeme kanıtı hem de bunu açıklamak için yaptım. Ben bütün sistemleri açıklarken hem güzelliklerini hem de dikkat etmemiz gereken doneleri sizlere veriyorum. Sizler de buna göre hareket edin. Eğer kaçırdığınız bir şey olursa da biliyorsunuz cevap vermekten asla ve asla müzdarip olmuyoruz. Siz yazarken de çekinmeden yazın. Biz cevaplarız. Bundan üşenmeyiz. Amacımız burada ne kadar çok kişinin kazanmasına vesile olursak bizim için o kadar iyidir. İki sistemin üzerinde özellikle duruyorum. Zaten birkaç tane daha ödeme kanıtı ve yatırım videoları yapacağım. Onlarda da o sistemlerden neden hep ödeme kanıtı yapıp bir şeyler anlatıyorum? Neden ödeme veyahut da yatırım yapıyorum ufak da olsa? Neden bir şeyler anlatmaya çalışıyorum? Bir sistemi yakaladığımız zaman o sistemin gidişatına göre, günlük yaptığı hareketlere göre, cüzdanlarının ödemelerine göre ve reklamlarına göre yorumlar yapılıyor veyahut da analizler yapılıyor. Ben de onları size bildiriyorum. Şimdi arkadaşlar bu sistemde benim sadece bu hesabımda, bu hangi hesabım? Evet, bu PL olan hesabım, diğeri kriptonun O'su olan hesabım, bu farklı. Bu hesapta gördüğünüz gibi benim sadece 9 gün önce satın almış olduğum 5000 hızlık bir şeyim var. Kazım yapıyorum. Yani kazanç elde ediyorum. Şöyle yüzde zaten kendisi vermişti. Onunla birlikte birikim sağlıyor. Bakın şöyle nasıl güncellemeleri ne hale geldi. Biz ilk tanıttığımızda burada 4 tane yanılmıyorsam evet 4 tane ödeme şekli vardı. Evet, şimdi gelin birlikte ödeme alalım. Bunu bekleteceğim. Daha sonra alacağım. Çünkü ben Telegram'ın dışında Twitter'dan da sistemi tanıttığım için oradan Bitcoin yatırımı alıyorum ve onu orada biriktirip ondan sonra çekiyorum. Başka bir sistem olsa hiç bekletmem, anlık çekerim. Ama bunu bekletiyorum. Bu zaten çekim limitine sanırım ulaşmadı. Ama bunu da bakın diğer hesabı çekince bunu hep unuttum çekmeyi. O da bayağı bir birikmiş. Şimdi birlikte bunu da çekmiş olalım. Ne kadar birikmiş ona da birlikte bakalım. Evet, şu an 352 TRX'lik bir birikimimiz var. Bunu şimdi birlikte çekeceğim ve ardından cüzdana yansıdığı zaman, evet Tronlink cüzdanıma gelecek bu. Cüzdana yansıdığı zaman hemen sizlere ödeme kanıtını göstereceğim arkadaşlar. Evet, şimdi gördüğünüz gibi çekimim gerçekleşti. Hemen ID'yi de verdi. Hemen şöyle de göstereyim, bakiyemiz sıfırlandı. 352 TRX'imiz yansıdığı zaman videoyu başlatacağım. Arkadaşlar videoyu durdurdum. Herhalde bir 10 saniye veya maksimum 15 saniye geçti veya geçmedi. Hemen gördüğünüz gibi 352.587 TRX cüzdanıma yansıdı. Bu sistemi daha önce LTC'de sadece ben Telegram kanalıma atıyordum. Bakın arkadaşlar, bu sistemi kaçırmayın diye. Fakat beni birkaç tane arkadaşım dinledi ve şimdi de sistem 2 ayına yaklaştığı için artık insanlar korkarak yaklaşıp sadece benim de telkinlerimle 10 günlük paketler alıyorlar. Nasıl telkinler? 10 günlüğü geçmeyin diyorum. 30 günlük almayın. Ben alsam da siz almayın. Çünkü ben zaten kazanacağımı kazandım. Ben o 30 günlük paketi alsam bile sadece kardan ibaret olduğu için benim bir kaybım yok arkadaşlar.
O yüzden bunları 10 günlük pakette LTC'de devam ettiriyorum. Bu sistemi hiç değilse kaçırmayın arkadaşlar. Bu sistemde LTC, Auto Mining gibi uzun gidecek inşallah ve birlikte çok iyi paralar kazanacağız. Allah utandırmasın diyeyim. Çünkü bu sistemlerde para kazandırmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz bu sistemler hep kurt. Biz de bu kurtların arasında en iyisini yakalayıp sizlerle buluşturmaya çalışıyoruz arkadaşlar. İnşallah bütün sistemlerde kazanca geçeriz. Bugün Worker TRX bizi üzdü. Tahmini bir %30-%35'lik bir zarara uğrattı bizi. İnşallah bu sistemlerden kazandırarak sizlere onları zaten telafi ettiriyoruz. Bunun için de kusurumuza bakmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.